Büyük Sentez Tekamül Sf, 33,34. Tekamül bakımından da bireyler amaç, toplumlar araçtır, yükselmek isteyen insanların bu hakikati görebilmeleri çok faydalı olacaktır. İnsanı dünyaya ayak bastığı andan ölünceye kadar takip edersek, kendi çabalarından başka çevresinin, toplumunun, kısaca bütün tabiatın onu olgunluğa yöneltmek için adeta seferber edilmiş olduğunu görürüz. İyi demek ki dünya hayatında bireyle toplum arasında tekamül süreci bakımından çok sıkı ilişkiler vardır. Dünyamız öyle bir okul, öyle mükemmel bir terbiye kurumudur ki orada her ruhun görgü ve tecrübesini aşama aşama artıracak sayısız dershaneler bulunur. İşte yüce yaratış budur. Yani Tanrı'ya inanmanın yollarından en etkili olanı sadece bazı dogmaları kabul etmekle olmaz, dünyayı bu şekilde görebilmek, her şeyiyle insan görgü ve tecrübesini aşama aşama artıracak sayısız dershaneleri meydana getiren bir iradeyi, bir yüce bilgiyi, yüce bilgi sahibini, her şeye muktedir olan bir varlığı bu dershanenin yapısında, her yerinde her an bulmak mümkündür. Bir dershane, o dershanenin müdavimleri için nasıl amaç değil vasıta ise, dünya dersanesi olan toplum hayatı da bireyler için bir amaç olmayıp bir tekamül vasıtadır. Bizim dünyadaki yaşayışımız tamamen bireysel tekamülümüzü sağlamak içindir. Çevremizde, toplum halinde ve eşya halinde olan araçları biz kendi tekamülümüz için kullanırız. Buradan dünya hayatına tekrar tekrar neden girdiğimizi kolaylıkla anlamamız mümkündür. Büyük Sentez Tekamül Ergün Arıkdal.